Merhaba arkadaşlar. Bugün kapımı birisi çaldı. Ama bir baktım kimse yoktu. Ama ne, o da ne? Bu vardı. Yani Polly Pocket serisinden bir bebek geldi bana. Arkasında da Polly Pocket yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi açalım bu Polly Pocket'ımızı. Şöyle bir bebeğimiz. Böyle sarı saçlı. Böyle bir bebeğimiz var. Sonra böyle değişik değişik elbiseler var. Mesela böyle bir bahçıvan elbisesi var. Böyle bir elbisesi var. Sonra bir de böyle bir elbisesi var. Mor renkli. Böyle pantolonu var. Çok beğendim pantolonunu. Yani bir böyle yaparsınız geri döner yani. Geri haline eski döner. Böyle böyle yaparsınız geri haline dönüyor. Eski haline geri dönüyor. Bir de şöyle yapıyorsunuz. Böyle. Bir de şöyle yüzerken yüzmeye gitmek için yeleğimiz var. Tamam, şimdi bunların hepsini bebeğimize giydireceğiz. Tamam, başlayalım. Şimdi önce şundan başlamak istiyorum. Şu elbiseden. Ayakkabıları da var tabii ki. Onları da giydireceğiz. Böyle. Takalım. Ama bunu giydirirken çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bunlar plastik olduğu için hemencik yırtılabiliyorlar. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım alırsanız. Şöyle. Kolları çıktı. Şöyle bir şekilde giydirdim. Evet, çok tatlı oldu. Arkadaşlar şimdi altına şu ayakkabıları giydireceğim. Sarı sarı. Şöyle. Çok da hafif bunların hepsi. Şöyle. Şimdi başka bir elbise giydireceğim. Başka bir model yapacağım. Böyle bunu çıkarıyorum ayakkabılarını falan. Şimdi elbiselerden bir şey giydireceğim ama çıkabilirse.